Merhaba arkadaşlar. Ben Tank Komutan Turan. En son hesabımı kurtarmıştık sizinle birlikte. Bu topografya düşmanı Mahmut hala benimle uğraşmaktan vazgeçmiyor. Bu sefer de her şeyle iletişimimi kesti. Şu anda kimseye ulaşamıyorum. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Şu anda kimseye mesaj atamıyorum. Kimseye haber veremiyorum. Ve şu anda Mahmut beni baskına geliyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ses 1 2 3, ses 1 2 3. Bu kim? Ho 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 ho. Turan, beni duyuyorsun değil mi? Evet, duyuyorum. Şu an senin görmediğin bir yerden konuşuyorum. Beni asla bulamazsın. Sadece beni dinle. Dediklerime kulak ver. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Şu anda tüm bağlantılarını ele geçirdim. Asla kimseyle iletişime geçemezsin. Bu sefer sana topografyada çok büyük bir ordu hazırladım. Bu sefer onu yenmen imkansız. Seni yalnız ve habersiz öldüreceğim. Ve senin yerine geçeceğim. Senin yerine geçtiğimden de kimsenin haberi olmayacak. Ha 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 ha. Ne olur benim yerime geçme la. Ana, benim yerime geçersin çok kötü şeyler olur. Herkesin hesabını çalar. Aa! Buna izin vermeyeceğim. Seni öldüreceğim Mahmut. Madem bu sefer büyük bir ordu hazırladın, ben de özel tankımı çıkarırım. Bakın şimdi. Gösteriyorum. Sonunda buldum. Hadi bakalım savaşa girelim. Aa, olamaz, bu sefer 12 tane hedef var. Olamaz. Acaba nasıl yeneceğim, çok merak ediyorum. Bu sefer yenmek çok zor olacak. Gidelim.
Arkadaşlar, şu anda da telsiz bozuk olduğu için beni yönlendiren komutanın da sesi çok az geliyor. Aa! Olamaz. Bu tank çok güçlü bir tank. T-150 olamaz. 200 vuruyor, olamaz. Eski tanklar bana 100 vuruyordu. Olamaz. O kadar vurma. Hayır. Bu sefer işim çok zor. Tamam. Şimdi buraya karşısına çıkacağım. Bunu yok etmem gerek. Çıkalım. Karşına çıkacağım. Olamaz. Vuramadım. Gerçekten bu sefer çok zor işim. Gel bakalım. Hayır. Olamaz. Hadi doldur şu mermiyi. Hadi. Evet. Sonunda. Ben biraz daha güçlü bir tank aldım bu el için. Olamaz. Gidelim. Aa! Olamaz, bir sürü hedef var. Hayır. Hayır, burada da hedef var arkadaşlar. Lan sen hangi tank bu ya? Bir dakika. Ha. Tamam, bu tankı bildim ya. Şimdi Allah kahretsin. Nişancı, şu nişanı düzgün al. Valla öldüremezsek nişancı seni döverim ha. Hı. Sonunda öldü ya. Şerefsiz. Valla bana artık ağzım çok kötü bozdurdunuz benim. Ama hak ettiniz, ne yapayım. Şerefsiz, gel bakayım buraya şimdi. Olamaz. Ölmedi, bir atışta ölmesi lazım bunun ya. Allah belanızı versin senin. Allah belanızı versin sizin. Vallahi artık çok kötü. Çok kötü bir insan dönüştüm. Ne zaman bitireceksiniz lan bana bu işkenceyi lan? Allah sizin belanızı versin kahrolasıcalar. Ne olur bana vurma la. Gel bakalım. Oh, öldü.
Ne bitmek bilmeyen şeysiniz lan siz. Oğlum siz manyaksınız lan. Vallahi topografya düşmanı Mahmut sen manyaksın oğlum, manyak. Bu sefer ama bugün sana bir son vereceğim. Son vereceğim bak. Vallahi söz verdim ha. Ya sinirlendirmek çok kötü bir şey ha. Vallahi sinirlenirsem çok kötü olur ha. Gel bakalım. Her şeyim bu. Tüm iletişimimi kesti arkadaşlar. Şuna bakın. Beni yöneten şeyin adı da yani, neyse boşverin arkadaşlar ya, bu sinirle ne dediğimi şaşırıyorum ben. Gel lan şuraya. Lan nasıl vuramazsın? Nasıl vuramazsın? Vallahi kötü bir şey diyeceğim artık ama ya. Sizin ben yaptığınız işin de yapacağınız işin... Oha ya. Gel. Ah! Şimdi öleceksin sen. Gel bakalım. Öldü. Evet. Şimdi buna sıkıyoruz. Gel bakalım buraya. Gel gel, kaçma dostum. Öleceksin. O mermi senin, o mermi. Hadi. Ha, tamam. Hadi bakalım. Mahmut'u bulmamız az kaldı arkadaşlar. <clears throat> Mahmut'un işini bitireceğim. Ya şimdi bak şimdi beni öldürüp benim kılığıma girmek istiyor arkadaşlar bu. Ne olur benim kılığıma girmesin la. Kılığıma girerse çok kötü şeyler olur. Ne olur kılığıma girmesin la. Her şeyimi o yönetebilir. Tüm hazineme o sahip olabilir. Ama bunu yapamayacak. Ben buradayken bunu asla yapamazsın. Hadi yürü artık, yürü. Kırdıracaksın bana şu klavyeyi. Sinirlendim zaten. Şuna bak ya. Olamaz. Bir sürü hedef. Oo, Mahmut bu sefer ağır tankın içine girmiş. Allah. Sen nasıl sorun bak. Nasıl sorun tankını ben de kastım. Vallahi o tankla hepinizi. Şuna bak ya. Sen lan tank avcısı olmaz, tavuk avcısı olur lan. Şuna bak ya.
Vallahi tövbe estağfurullah. Sanki tank avcısı bulacak da. Gel bakalım. Evet. Arkadaşlar şu anda çok az bir şey kaldı. Şimdi özel bir güçle bu bölümü açacağım. Arkadaşlar olmaz. Şu anda bana geçilmez bir geçit açmış. Şu anda bakın Mahmut burada ve onun askeri. Şu anda buraya gidersem hem beni öldürürler. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Bir şey yapmam lazım. Lan sen sus lan yardımcı komutan. Allah senin... Bu sefer vallahi işim bayağı zor ya. Allah belanızı versin sizin. Hayır ya. Hayır ya. Olamaz. Öldüm. Hayır. Araç yok edildi. Olamaz. Hayır. Her şey Mahmut sahiplendi. Olamaz. Oh ha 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 ha. Arkadaşlar şu an bir şey olmadı. Bilmiyorum. Hiçbir şey yok şu anda ortalıkta. Ho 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 ho. Turan, şu anda bu saatten sonra hesabını ben kontrol ediyorum. Ha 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 ha. Artık sonunda ben kazandım. Ha ha ha. Söylemiştim. Er ya da geç ben kazanacağımı. Ha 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 ha. Artık hesabım bende. Hiçbir şey yapamazsın. Hadi görüşürüz çocuğum. Oyundan attı beni. Arkadaşlar hesabımızı kurtaramadık. Üzgünüm. Bir sonraki bölümde tekrar deneyeceğim. Bu sefer Tabii ya. Benim bir hesabım daha var. Oraya geçeceğim. Oradaki arkadaşlarıma haber vereceğim. Onların ordularına bastırmamız gerek. Evet arkadaşlar. Sonraki elde görürsün sen Mahmut. Ha ha ha. Bu sefer kim gülüyormuş göreceksin. Senin cezan büyük olacak. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Mahmut'u öldüreceğiz. Unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videolarımda kaçırmayın.